Selamünaleyküm arkadaşlar. Beklediğim bir ürünüm daha bugün elime geçti. Şimdi onun açılışını yapacağım inşallah. Sizlerle birlikte paylaşacağım. Kargo poşet, poşetimin ağzını açtım. Şimdi içindeki ürünü çıkartıyorum. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada bir tane mini bir cihaz var. Bunun jilatinini açayım, ondan sonra sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Ürünü jelatininden çıkarttım. Şimdi kendi orijinal kutusunda. Orijinal kutusundan da çıkartalım. Bakalım nasıl bir ürün gelmiş. Hep birlikte görelim inşallah. Evet arkadaşlar. Ürünümün kutusunun kapağını açıyorum. Bakınız. Şöyle minik bir ürün geldi. Arkadaşlar bunu öyle bir abartıyorlar, öyle bir abartıyorlar ki büyüklüğünü inanın bu kutudan da daha büyük gösteriyorlar. Biz de o görünüme aldanıyoruz. Diyoruz. Ya bundan daha büyük olarak gösteriyor. Bakınız. Kutunun içinden çıktı. Küçücük bir parça. Ha, iş görür mü? İlla ki iş görür. İş görmesi için aldık zaten. Ee, bu nedir bu ürün arkadaşlar? Sizin de bileceğiniz, tahmin edeceğiniz gibi akü şarj koruma cihazı arkadaşlar. Şöyle çıkartalım. Evet. on iki voltla çalışıyor arkadaşlar. Ee, güneş panel girişi, akü girişi ve lamba çıkışı. Yani bu lamba çıkışını isteyen kullanır, istemeyen kullanmaz arkadaşlar. Burada güneş panelinin simgesini zaten gösteriyor şurada. Burada da yine akü simgesini gösteriyor iki bağlantı arasında. Burada da lamba olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Yani eksi, artı, eksi, artı, eksi, artı olarak. Ee, bunun e, en güzel özelliği arkadaşlar, şurada iki tane de cep telefon şarj yerinin olması. Bu güzel bir şey. Yani e, bunu ben e, alan arkadaşların yorumlarından okuduğum kadarıyla çok güzel çalıştığını, çok iyi olduğunu methetmişler. U P P T S ne? M P P T Sun.
Her neyse arkadaşlar. Arkasında soğutucusu var. Şu şekilde. Evet. Bunu yeni yaptığım e, cihazımda kullanacağım arkadaşlar. Hani köy için mini sessiz bir jeneratör yaptığımdan bahsetmiştim bir önceki videomda ya. İşte o jeneratörümde kullanacağım bunu arkadaşlar. Ee, daha ileride de e, kablosunu aldım. Kendisini aldım. Yani akü şarj koruma cihazını aldım. Ee, şimdi kaldı güneş paneli arkadaşlar. Bir adet de e, buna göre bir güneş paneli alacağım köye. Ki çünkü bir yıl, bir buçuk yıl yerine göre altı ay neyse gitmediğimiz zamanlar olacak. O arada da akülerin ölmemesi için e, haliyle güneş panellerinden akülerin sürekli dolum olması gerekiyor ki akülerim ölmesin. Evet arkadaşlar, bu videom kısa olacak. Sizlere sevgilerimi, saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Hoşça ve de dostça kalın diyorum. İyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek dileklerimle, ümidimle inşallah. Hepiniz Allah'a emanet olun. Tekrar tekrar hoşça ve de dostça kalın.